Biz eltiyiz. Ee, eltilerin mantısı olsun dedim. Beğendiler, onay verdiler. Böyle kurduk.
Bağ Bozumu Festivali'ndeyiz. Burada gerçekten güzel bir etkinlik söz konusu. Özellikle kadın girişimcilerin ürünlerini, yerel ürünlerini, üretimlerini sergileme imkanı buldukları bir festival alanındayız. on iki Şubat Belediyesi'nin ev sahipliğinde, Ticaret Odası ve Top Kadın Girişimciler Kurulu'nun önderliğinde Kahramanmaraş'ta iştigal eden kadın girişimcilerin el emeği, göz nuru diyebileceğimiz veya yöresel ürünler, şire ürünleri, tarhana gibi, reçel gibi birçok farklı konsepti üretip halka sunma imkanı buldukları ve kendilerini de sırasıyla bir üst lige taşıyabildikleri imkana fırsat sunan bir organizasyon. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Bizler de firmalar olarak bu konuda desteklerimizi esirgemiyoruz. Her zaman için kadın girişimcilerimizi ve bu tarz üretimcilerimizi destekliyoruz.
Çok soran var. Hatta biz buraya gelmeden insanlar biz gelmeden önce bizi sormuşlar. Kim bu eltiler, kim bu eltiler demişler. E, merak etmişler, dikkat çekiyor. Yani mutluyuz. Ee, maşallah güzel gidiyor her şey. Daha başarılı olmayı diliyorum inşallah. Herkesten, bütün arkadaşlarında, bizim de. İçli köfte yapıyoruz. Cevizli, cevizsiz. Mantı yapıyoruz. Ee, börek yapıyoruz. Ee, kıymalı, patatesli, peynirli.
Gülsüm Dedeoğlu, ev yapımı ve doğal ürünlerle uğraşıyorum. Evden çalışıyorum. Siparişe göre de çalışıyorum. Reçel çeşitleri, sirke çeşitleri, kantaron yağı. Bu tür etkinliklerin devamını istiyoruz. Emeği geçenlere de çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, hoş geldiniz diyorum öncelikle. İsmim Nuray Taşkıran, Kahramanmaraşlıyım. Kahramanmaraş'ın unutulmuş mesleklerinden bir tanesi ipek koza ürünleriyle birlikte süslemeler yapıyorum. Bana göre ipeğin ham hali ağaç, oymalar işlerken birlikte sonrasında ipek kozanında ham maddesinin ağaç olduğunu düşünerek iki objeyi bir araya getirdim geleneksel el sanatlarından. Burada görmüş olduğunuz gibi dekoratif ürünler hazırlıyorum. Bu kişiye özel kahve sunumlarımız, fincanını takabiliyoruz, çıkartabiliyoruz. İstediğiniz çiçeklerde, istediğiniz özelliklerde de fularlar hazırlıyoruz, tablolar hazırlıyoruz, nişan tepsileri hazırlıyoruz. Özel günleriniz için teraryumlar hazırlıyoruz. Ürünlerimizi görmek, atölyelerimizi oluşturmak ve sipariş vermek isterseniz Instagram sayfamız Yevra Maraş Koza. Oradan D M'lerden bizleri de arayarak ulaşabilirsiniz.
İsmim Tuba. Kahramanmaraş'taki ilk seramik atölyesi olan Küçük İlham Atölyesi'nin sahibiyim. Ee, yedi yıldır bu işi yapıyorum. altı yıldır da kendime ait bir atölyem var. Atölyemde hem öğrenci çalışmaları hem workshoplar Hem de özel tasarım çalışmalar yapıyorum. Kurumsal hediyelikler üretiyorum, mutfak malzemeleri üretiyorum. Çamurla ve seramikle yapılabilecek her şeyi yapıyorum. Instagram hesabımı ziyaret ederek oradan satın alma yapabilirsiniz. Ya da Instagram'daki iletişim numaramızdan benimle iletişime geçerek özel sipariş oluşturabilirsiniz. Bağ Bozumu Festivali'ni çok etkili buldum. Hatta daha önceki organizasyonlardan biraz daha hareketli bir organizasyon olmuş. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.